Demokrasi Komisyonu bugün 3. toplantısını yapacak. Biz DEM Parti olarak bu komisyonun kurulmuş olması, yola çıkmış olmasından memnuniyet duyduğumuzu tekrar ifade etmek istiyoruz. Gerçekten Kürt sorunun demokratik ve barışçıl çözümüne yönelik her samimi girişim, adım Türkiye'nin demokrasi yolunda ilerlemesine önemli katkılar sunacaktır. Biz de bu sürecin yapıcı bir şekilde ilerlemesi için üzerimize düşen bütün sorumluluğu canla başla ortaya koymaya hazırız ve bunu yapmaya çalışıyoruz. Komisyon Kürt sorununun siyasal zeminde tartışmasına bir olanak sağladı ve bu olanak nedeniyle de önemli bir görevi ve işlevi var. Hemen hemen bütün siyasi partilerin bu komisyonda yer alması çok önemli. Bir siyasi mutabakatla kurulması bizim açımızdan çok önemli. Bu da gerçekten sürecin olumluya evrilmesi açısından umut var olmamızı, umudumuzu büyüten bir gelişme, onu söyleyelim. Orta Doğu'da bu kadar çok savaş varken, bu kadar çok çatışma varken ve bütün bunların Türkiye'ye etki etme potansiyeli bu kadar yüksekken, her geçen gün krizler derinleşirken Türkiye'nin kendi sorununu gerçek anlamda barışçıl ve demokratik bir zeminde çözmeye çalışması, çabalaması, diyalog ve müzakereyi esas almasının çok çok kıymetli olduğunun altını çizmek isteriz. Meselenin tartışılması, konuşulması açısından bu siyasi partilerin gösterdiği katkının da en az konuşulması kadar önemli olduğunu ifade etmemiz gerekiyor. Tabii komisyon çalışmalarının en önemli ayaklarından birisi de sürecin toplumsallaşması, barışın toplumsallaşmasıdır. Bunun için de komisyonun bugünkü gündeminin de isabetli bir gündem olduğunu düşünüyoruz. Yani akademisyenlerin, baroların, ilgili bütün kurumların, hak örgütlerinin burada Kürt sorunun demokratik barışına dair sözü olan, fikri olan, çözüm önerisi olan herkesin dinlenmesi, sürece demokratik katılım mekanizmalarının genişlemesi ve sürecin toplumsallaşması açısından da hayati bir önemde. Biz bunun çok çok önemli bir gelişme olduğunu ifade etmek isteriz. O anlamıyla meclis çatısı altında olmak üzere bunun başka zeminlerde de sürecin toplumsallaşması için de herkesin elinden gelen çabayı da sarf etmesi gerektiğini söylememiz gerekiyor. Fakat burada ayırt edici bir noktanın da altını çizmemiz gerekiyor. Sonuçta bu saatten sonra artık tespit yerine çözüm, acıları yarıştırma yerine ortak geleceği inşa etmeyi gündemleştirmeli ve buna odaklanmalıyız diye de düşünüyoruz açıkçası. Tabii ki komisyon kendi yol haritasını oluşturacak ve pratik bir süreci de önüne koyacak. Bugün muhtemelen Ekim ayına kadar olan takvimi de birlikte tartışıp birlikte konuşma imkanı bulacağız diye düşünüyoruz. Ama komisyona dair birkaç tane kendi görüşümüzü de ifade etmek isteriz. En önemlisi bu komisyon sürecin hukuksal teminatı ve süreci yürütenlerin hukuksal güvencesini de sağlamalıdır. Sürecin tarafların demokratik siyasete ve toplumsal yaşama katılım kanallarının açılması ve en nihayetinde barışın kendisinin hukuksal güvenceye kavuşması için çaba içerisinde olmalıdır. Çatışmalı dönemin antidemokratik bütün yasal mevzuatlarının barış dönemine uygun bir demokratik niteliğe kavuşturulması için demokratik çözüm, demokratik dönüşüm çalışmalarının başlatılması çok önemli bir ihtiyaç. Sorunun siyasal nedenlerinin kapsamlı bir şekilde ele alınarak demokratik çözüm adımlarının kapsayıcı olarak belirlenmesi gerekiyor. Barışın önce dilde başlayacağı gerçeğinden hareketle barış ve çözüm dilinin her yere sirayet etmesi, her alanda gelişmesi için de teşvik edici bir rolü olması gerektiğini düşünüyoruz. Kürt sorununa yönelik çözüm politikaları geliştirilirken atılacak adımların aynı zamanda Kürt sorunundan kaynaklanan bütün demokrasi sorunlarının çözüm yolunu da açacağı perspektifiyle yaklaşılması gerekiyor. Çok söyledik, bir kez daha söyleyelim. Demokrasi, Türkiye demokratikleşmeden Kürt sorunu çözülemez, Kürt sorunu çözülmeden Türkiye demokratikleşemez. O anlamıyla Kürt sorununun çözümünü demokrasi meselesinden ayırt edip yalıtık bir şekilde ele almayı asla doğru bulmadık ve böyle bir yaklaşımın da hayat bulmayacağını, karşılık bulmayacağını da ifade etmemiz gerekiyor. Tüm bu adımlar özelde komisyonun, genelde ise siyasetin, yönetimin, parlamentonun ve demokratik kamuoyunun da ortak bir sorumluluğudur. Hepimizin bu ortak sorumluluğun gereğini yapacağımıza olan inancımızı da yenilemek istiyorum. Geldiğimiz nokta itibariyle dünden, önceki günden ve geçen aylardan daha ileri bir noktadayız. Yarınlarda bugünlerden daha ileri bir aşamayı yakalayacağımıza da inanıyoruz. Hiç kuşkumuz yok bundan açıkçası. Durmayacağız, çalışacağız. Barış için, Kürt sorunun demokratik çözümü için gerçek anlamda hep beraber mücadele edeceğiz. Ve şunu iyi biliyoruz ki çözüm var, demokratik çözüm mümkün ve bu çözümü yapacak feraset bu ülkede var.